Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bu seride Gdevelop oyun motoru ile nasıl oyun geliştirebilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Gdevelop oyun motoruna gelecek olursak açık kaynak kodlu bir oyun motoru, ücretsiz bir oyun motoru ve de sizden hiçbir kod bilgisi istemeden oyun geliştirmenize olanak sağlayan bir oyun motoru. Gdevelop oyun motoru ile mobil cihazlara oyun geliştirebilirsiniz, bilgisayarlara oyun geliştirebilirsiniz ya da web tabanlı oyunlar geliştirebilirsiniz. Programı isterseniz sitesi üzerinden online bir şekilde kullanabilirsiniz ya da Windows cihazınıza indirip kullanabilirsiniz. Mac cihazınız varsa Mac cihazınıza indirip rahatlıkla kullanabilirsiniz. Veya Linux cihazınız varsa Linux cihazınıza da rahatlıkla programı kullanabilirsiniz. İsterseniz vakit kaybetmeden ilk dersimize başlayalım.